Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Valorant indirmeyi çekeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Valorant. Bekleyin arkadaşlar. İndir. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Ben de YouTube reklamlarında görüyorum. İndir. Gezginler bizim sitemiz arkadaşlar. Yani gezginlerden indirebilirsiniz. Arkadaşlar hemen oynayabiliyorsunuz. Şu an hemen oynaya tıkladım. Ne gelecek diye kontrol edeceğim. Ücretsiz oyna. Hesap oluştur, oturum aç. Bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Oyunu indirebiliyorsunuz. Kayıt oyunu var. Güzel. Zula'nın reklamı çıktı. Videomda bakabilirsiniz. Nereden girdik arkadaşlar peki buna? Gördüğünüz gibi buradan oyunu indir dedik. Oyunu indiriyor arkadaşlar kenarda. Evet, oyun kenarda indiriliyor. Görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın videoma. Bir de arkadaşlar bildirim butonunu açmayı unutmayın. Bu arada abonem çok az, abone olun. Bu arada her zaman dediğim gibi bunda virüs çıkmaz ama benden habersiz indirdiğiniz uygulamalar olursa virüs çıkabilir. Bu yüzden de indirme orada benim virüs şeyim var arkadaşlar. Virüs temizleme yolu. O videoyu izleyebilirsiniz. Ücretsiz, programsız virüs temizleme yolu. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abonem çok az. Abone olursanız sevinirim. Hangi oyunu indirmemi istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlarımız her zaman sizin için açıktır arkadaşlar. Görüşürüz.